Milli Maç Özel'de Mustafa Denizli ve Oğuz Çetin'le sizlerin huzurunuzdayız sevgili seyirciler. A milli takımımız İspanya'dan bir puanla dönüyor. İspanya'nın e, grupta oynadığı bütün karşılaşmalar, bu maça kadar kazandığı ve hiç gol yemediği karşılaşmalarda İspanyol milli takımının e, hem kalesinde gördüğü ilk gol milli takımımızdan geldi, iki gol milli takımımızdan geldi, hem de ilk kez puan kaybı yaşadığı karşılaşma. İlk e, maçın e, hani nasıl söyleyeyim hayıflanması şimdi biraz daha fazla oluyor sanki. Ne dersiniz hocam?
Ne ne deriz?
Mustafa hocamla başlayalım söze.
İlk İspanya maçından sonra mı konuşmuştuk biraz? Maç analizi yapmıştık altı sıfırdan sonra.
Hı hı.
İspanyolları yenmek için kalite mi yoksa daha değişik bir oyun anlayışı mı? Şimdi bakalım o maçın kadrosuyla bu maçın kadrosunu koyalım. Yani şimdi burada yılların tecrübesi, o görevi defalarca yapmış, kaptanlığını yapmış. O yani biz senden bu kadar güçlü olan takımlara karşı şimdi İspanya'dan altı tane gol yiyen takım, milli takım büyük bir ihtimalle bizim playoff'ta oynayacağımız maçlarda görev yapacak.
Milli takımımız değil mi?
Tabii.
Ve İspanya ile iki iki berabere kalan takım da <laughs> kenarda oturacak büyük bir
Kenarda
<laughs> Muhtemelen.
ihtimalle. Muhtemelen. Şimdi tabii yani mantık olanı e, doğru. Yani o takımla playoff'larda oynamak doğru. O takımda da yüksek kalite var. Çünkü karşımızda bir İspanya olmayacak. Şeyde playoff maçlarında. Yani geç, geçtikten
Romanya, İsveç, Kuzey Makedonya, Kuzey İrlanda'dan bir tanesi olacak ilk e, aşamada.
yani veya kim olursa olsun bir İspanya olmayacak.
Olmayacak.
Yani bugün Türkiye'nin Avrupa'da zorlanabileceği, yani benim şahsi değerlendirmem, Oğuz ne der bilmem, sen ne dersin Melih? Yani muhtemelen e, bizden daha güçlü, benim yaptığım e, analizlere göre iki tane ülke var şu an itibariyle. Hatta hadi diyelim iki buçuk, üç diyelim. Yani Fransa'yı da katalım, İspanya, İngiltere ve Fransa. Onun dışındaki ülkelerle hiçbir ülkeyle biz maçtan karşımızdaki takım favori diye maça başlamayız. Bunun çok net söylüyorum.
Hem kadro kalitesi hem de e, form düzeyi olarak diyorsunuz.
Evet, evet. Yani tabii tabii. Şimdi
Ama buraya bir şart koymamız lazım. Demin vurgu yaptınız ya hocam.
hangisini Oğuzcum?
Hani dediniz ya mesela İspanya'ya karşı ilk maçtaki oyun stratejimiz de bugün nasıl farklıysa hani o rakip, o iki üç rakibin dışındaki bütün rakiplere de gelişi güzel oynamamak lazım.
Evet. Tabii. Herhalde. Tabii. Yani şimdi bu akşamki e, özellikle ikinci yarıda e, neredeyse yani top hakimiyetinin İspanya'da olması, kimle oynarsa oynasın top hakimiyeti şeydedir. Yani yüzde yetmişlerde üzerinde İspanya'dadır.
Ondan.
İspanya'dadır.
Bu yani Türkiye veya herhangi bir ülke e, fark etmiyor. Şimdi esasında Bu maçlar zor maçlar. Yani iki taraf da amacına ulaşmış ilk etapta.
Hı hı.
Bir tanesi grup lideri olarak, e, biz de grup ikincisi olarak playoff'larda, yani en kötü şartlarda, yani bu kurallar çekildiği zaman e, Gürcistan'la aramızda acaba bir şey sıkıntı yaşayabilir miyiz grup ikinciliği için? Düşünen birçok insan vardı ülkede. Dolayısıyla biz ilk etapta hedefimize ulaştık. Bu akşam e, maçı kazanabilir miydik? Evet, kay- kaybetme olasılığımız daha yakındı ama kazanma ihtimalimiz olan pozisyonlar da var. Yani e, iki tane kalecinin e, başarılı olduğunu da söylemek mümkün. Hem e, şeyin Simon'un hem Altay'ın.
Unai Simon hem de Altay'ın.
Yani Altay iki tane e, çok önemli kurtarış yaptı. Yani ben e, yani maçı anlatan arkadaşların, Alp kardeşimiz anlatıyordu Hikmet'le beraber. Yani bir kaleci üzerine gelen topları kurtarmış olmuyor. Yani kalede Oğuz olsun, ben olayım, sen ol, fark etmiyor yani.
<laughs> Üzerimize gelince <laughs> çarpıyor mu diyorsunuz hocam bize?
<laughs> Yani gelince kurtulur. Yani şimdi kaleci gol kurtardığı zaman e, puanı da maçı da kurtarması lazım. Öyle pozisyonlar önemli. Yani şansımız e, hem vardı hem yoktu. Şimdi mesela iki tane vuruşumuz var bizim. E, kalecinin üzerine gitti. Yani köşeyi bulsa, mesela goldeki gibi köşeyi bulsak harika goller olacak. Dolayısıyla bu akşam biz yani hem gruptaki hedefimize ulaştık hem de İspanya maçındaki hedefimize ulaştık. Yani ne olursa olsun çocukları tebrik etmek lazım. Yani İspanya karşısında hem iki gol bulmak hem kaybetmemek bizim için önemliydi. Moral olarak yani bir çarşamba sabahına geldik zaten sabaha da. <laughs>
<laughs> Tabii. <laughs> Çarşamba sabahı oldu.
Yani en azından psikolojik olarak olumlu uyanmak ülke insanı için güzel olacak.
Kesinlikle. Oğuz hocam?
Ben de millileri kutluyorum. Yani bu şartlar altında yani dünyanın bir numarası olan takıma karşı böyle bir maç çıkarmak, iki ikilik skoru elde etmek, hiç gol yememiş bir takıma iki gol atmak, pozisyonlara girmek, bunlar çok güzel şeyler. Hani playoff'a gitmeden önce oynanan bu son maç hem özgüven açısından hem moral açısından son derece yararlı oldu. Ancak bir gerçek var ki hocam vurgusunu yaptı zaten.
Evet.
Yani bir teknik adamın aldığı alamadığı kararlar çok belirleyici oluyor. İlk maçtaki strateji hatası altı sıfır yenilgiye sebebiyet verirken bugün şartlar gereği işte sekiz rotasyonla çıkıyorsun. İşte sarı kart cezaları olabilir.
Evet. Kart sınırında olanlar oynamıyor.
Evet. Evet, hafif sakatlıkların, sakatlıkların olmasından kaynaklı sekiz tane ilk defa sekiz oyuncu ilk defa ilk on birde yer alıyor. Ve yani hocam çok güzel ifade etti. Bu takım, birlikte oynama alışkanlığı olmayan bu takım ilk yarı biraz özgüvenden yoksun oynadılar. Hani daha çok işin savunma yönünü doğru yapalım, hata yapmayalım, gol yemeyelim düşüncesindeyken ilk evet.
Onu da söyleyeyim Oğuz'la şey yapalım tecrübelerimizde. Bugün sahaya çıkan kadro kafasında ilk maçın skoruyla sahaya çıktı.
Evet.
İlk yarıdaki tedirginliğimiz, o çok fazla çıkamamızın nedenlerinden bir tanesi bu. Yani kendi evimizde kaybettiğimiz açık farklı e, maç.
Acaba değil mi hocam?
Yani acaba.
Endişe var.
Dolayısıyla yani bu görüntü esasında normaldir. İkinci yarı itibariyle de esas olarak yani kaybedecek bir şey yok. Yani İspanya'nın kazanacak bir şeyi var e, psikolojik olarak. Bizim de psikolojik olarak sadece kazanacağımız bir galibiyet veya beraberlik. Rahat oynadığı zaman Türk milli takımının çok daha etkili olduğunu ikinci yarıda gördük.
İkinci yarıda e, on şutumuz beşi isabetli. İspanya'nın dokuz şutu var, dördü isabetli. Yani ikinci yarıdaki istatistiklere e, baktığımızda çok daha karşılıklı başa baş oynanan, belki de net pozisyon olarak değerlendirdiğimizde bizim daha fazla tehlikeli olduğumuz bir e, bir müsabaka oynadığımız söylemek mümkün.
Tabii pozisyon itibariyle yani eşit olduğumuz
Şeyde yani bizim playoff'larda oynayacak olan on birimizi doğru oyun stratejisiyle sahaya çıkardığımızda, hani bugüne baz alırsak çok daha tehditkar olma şansımız olurdu.
çok
Hani bugün ilk defa bir arada olan oyuncular ikinci yarıda gördük ki çok doğru çıkışlar yaptılar, özgüvenle gittiler ve yani olmayacak pozisyonlar vardı hocam.
bak e, muhtemelen yani bize playoff'larda gelecek takım yani bir tık muhtemelen şey olabilir. Gürcistan'ın üstünde olur veya Gürcistan ayarında olur. Yani şeyler e,
Romanya, İsveç, Kuzey Makedonya ve Kuzey İrlanda e, ekrana şu anda geliyor. Bizim e, dördüncü kategori takım olarak e, eşleşmemiz e, gerek.
bunlardan biri
Yani muhtemel e, eşleşeceğimiz e, dört rakibimiz bu.
İlk maçta bu.
İlk maçta bu.
Yarı finalde.
Yarı final olarak. Sonra kiminle eşleşeceğimiz, yani ve yarı final eşleşmesini kendi evimizde oynayacağız. Ya Romanya ile, ya İsveç'le, ya Makedonya ile ya da e, Kuzey İrlanda ile e,
kurayla
İç sahada olmak kaydıyla.
iç sahada e, oynayacağız. Sonra e, kiminle eşleşeceğimiz ve nerede oynayacağımız e, yirmi Kasım Perşembe saat on beşte Zürih'te çekilecek kurayla belli
kurayla kurayla
Kurayla belli olacak.
olacak. Bakalım.
Şimdi yani bu Bizim için yani bu
Seçin dese, deseler ne, kimi seçersiniz buradan?
ya milli takım için yani yok ya vallahi seçmem.
Hocam seçmez hepsi. <laughs>
Kesinlikle biliyorum hocam ben sizi de.
Yani seçsem acaba öbürü, şimdi desem burada şunu seçiyorum, öbürü çıksa korktuğu takım geldi.
<laughs> Hiç o riske girer miyim diyorsunuz tabii.
<laughs> Yok ya. Şimdi mesela Kuzey Makedonya dediğin takım İtalya'yı şey yapmıştı playoff'larda.
Evet.
Yenmişti.
Tabii.
Burada da son dakikaya kadar geldiler yani. İkinci Galler'e Galler'e mi yenildi onlar şimdi?
Tabii.
Değil mi? Galler'e yenildiler.
Hemen bakalım şeye, e, gruplara bakalım. Maç maçlara değil mi?
Evet. Galler'e yenildiler. Yani maç Galler'deydi bu şimdi bu akşam.
Evet.
Çünkü e, son maçlar e, kimin ikinci, kimin e, lider olacağı hemen bir taraftan da kontrol etmeye çalışıyorum. Uuu, yalnız yedi bir yenilmişler.
Öyle mi?
Evet, Galler yedi bir kazanmış.
Kötü yenilmiş.
O grupta peşinen sanki kabul etmiş gibi e, Makedonya açısından da e, hakikaten rencide edici bir sonuç olmuş.
Belki kart falan varsa belki muhtemelen olabilir mi bilmiyorum. Yani neticede bunların hiçbiri önemli değil Melih. Yani Türk milli takımı şu anda e, yakaladığı grafik itibariyle e, bu gruptan, bu takımlardan hangisi gelirse gelsin, yani normal gününde olduğu zaman hücum aksiyonları zengin olan bir takımız biz. Yani e, bireysel olarak da takım olarak da. E, defansta sürekliliği olan bir e, kadromuz var. Yani e, Ferdi, Merih, bu akşam Abdülkerim yoktu ama Çağlar onu aratmaz.
Abdülkerim yok. Çağlar.
Neticede Zeki, Mert, bunlar şeyde devamlı görev yapan, başarılı olanlar. Orta sahadaki kalite ayakları, yani bu akşam orta sahada yani e, ilk kez bir arada oynayan e, Salih, e, Orkun,
Orkun.
Orkun.
yani bunlar da yani, yani
İkisi yok hocam. İsmail ile Hakan yok yani. Sürekli oynayan iki oyuncu yok onun yerine.
şimdi bunlar çok önemli veriler bir takım için. Yani gözü kapalı olarak bu takımdan yani bir iki isim dışında e, kim e, yani oynamama durumuyla karşılaşırsa hiçbir sorun olmaz. Yani işte bir iki sakatlık veya ceza olduğu zaman e, Türkiye'deki şey bu hafta eksiyiz lafı hiç yakışık almayan bir laf benim mantalitemde. Yani eksik ancak on bir kişiden daha az sayıda sahaya çıkarsan eksik o zaman olursun. Yoksa bu göreve davet edilen futbolcular eksik. Tabii ki aralarında fark olacaktır.
Tabii ki.
Yani olacaktır ama yani eksik kelimesini kullanmak doğru olmaz. Şimdi bu akşam kim eksikti dersen <laughs>
Yani
Evet.
<laughs> Hissettirmediler.
Hissettirmediler.
nasıl oynanması gerekiyorsa da öyle oynadılar.
Yani yani
Tabii.
Yani gayet de iyiydiler.
kulübünde kadro dışı olup maç ritmini kaybetmiş olan İrfan Can ilk on birde oynadı.
İrfan tabii.